Şeytandan Allah'a sığınırım. Saat, kıyamet vakti yakınlaştı ve ay yarıldı. Kamer kelimesinin Türkçedeki karşılığı aydır ve Kamer suresinde ay kelimesi birinci ayette yer almaktadır. Bu ayetten Kur'an'ın sonuna kadar tam bin üç yüz doksan ayet bulunur. Hicri takvimde bin üç yüz doksan yılı miladi takvime göre bin dokuz yüz altmış dokuz yılına denk gelmektedir ki bu da Ay'a çıkış tarihidir. Bu surede insanlık tarihinin en önemli gelişmelerinden birine on dört asır evvel işaret edilmektedir. Doğrusunu Allah bilir. Bununla birlikte başta okuduğum ayette yarıldı anlamına gelen inşakka kelimesi kullanılmıştır. Bu kelime toprağın yarılması, kazılması, kabartılması, toprağın sürülmesi anlamlarında kullanılan şakka fiilinden türetilmiştir. Benzer şekilde Ay'a giden Apollo on bir uzay aracı da ay toprağından örnek alarak bu toprağı dünyaya getirmiştir. Bu açıdan da Kamer suresinin birinci ayetindeki ay yarıldı ifadesi günümüzdeki gelişmelerle bir paralellik içindedir.